Benim adım Aylin ve anlatacağım şey, asla başıma gelmeyeceğini düşündüğüm bir olay. Her zaman aldatma hikayeleri duydum. Gizli saklı şeylerden haberdar oldum ama bir gün bu kirli ve affedilemez hikayenin başrolü olacağımı hiç tahmin etmezdim. Evliliğim, dışarıdan bakıldığında mükemmel görünüyordu. Ancak perde arkasında, beni paramparça edecek bir gerçek saklıydı. Ben ve Emre beş yıldır evliydik. Karizmatik, nazik ve beni özel hissettirmeyi bilen bir adamdı. Bana asla bir şey saklayacağını düşünmemiştim. Ama kader, acımasız ve beklenmedik bir şekilde, beni en büyük kabusumla yüzleştirdi. yedi yüz iki numaralı odanın keşfi. Her şey sıradan bir akşamda başladı. İş seyahatinden dönüyordum ve Emre'ye sürpriz yapmak istedim. Doğrudan eve gitmek yerine, iş toplantısı için kaldığını söylediği otelde ona uğramaya karar verdim. Resepsiyonu arayıp odasına bağlanmalarını rica ettim. Resepsiyonist sakin bir şekilde cevap verdi. Bay Emre, yedi yüz iki numaralı odada kalıyor. Bağlayayım mı? Bu bilgi beni şüphelendirdi. Emre, her zaman beş yüz dört numaralı odada kalacağını söylemişti. Bir şeyler yanlıştı. Asansöre binerken kalbim deli gibi çarpıyordu. Ellerim buz gibi olmuştu. Zihnimde bin bir türlü kötü senaryo dönüp duruyordu. Yedinci kattaki koridorda yavaşça yürüdüm. Kendimi bunun sadece bir yanlış anlaşılma olduğuna inandırmaya çalışıyordum. Ancak yedi yüz iki numaralı kapının önünde durduğumda, dünyamın yıkıldığını hissettim. İhanetinin ortaya çıkışı. Kapıyı çalmadan önce içeriden kısık sesle gelen kahkahaları duydum. Bedenim dondu kaldı. Emre, benimle asla böyle kahkaha atmazdı. Onun kahkahasına eşlik eden kadın sesi, kanımın damarlarımda donmasına neden oldu. Düşünmeden kapıya sertçe vurdum. İçeride aniden sessizlik oldu. Birkaç saniye sonra kapı yavaşça açıldı ve karşımda Emre'yi buldum. Saçları dağınık, gözleri panik içindeydi. Arkasında sadece bir bornoz giymiş bir kadın bana şaşkın gözlerle bakıyordu. "Aylin, burada ne yapıyorsun?" diye kekeledi, kadının görüntüsünü engellemeye çalışırken. "Burada ne yaptığımı mı soruyorsun?" diye bağırdım. "Asıl soru şu. Sen burada ne yapıyorsun, Emre?" Kadın saklanmaya çalıştı ama olan biteni görmüştüm. Her şey apaçık ortadaydı. Bana sadakat yemini eden adam, beni aldatıyordu. Üstelik, balayımızı geçirdiğimiz otelde. Öfke içimi yaktı. Çantamı aldım ve tüm gücümle ona fırlattım. "Bana bunca zaman yalan mı söyledin? Bunu nasıl yapabildin, Emre?"
Açıklamalar yapmaya çalıştı ama söylediği hiçbir şey gerçeği değiştiremezdi. İhanet çoktan gerçekleşmişti. Ve o an anladım ki, benim aşık olduğum adam aslında hiç var olmamıştı. Sessiz intikam. Otelden arkamı bile dönmeden çıktım. Ama zihnimde tek bir düşünce vardı. O, bu işten kolay sıyrılamayacaktı. Gelecek günlerde hiçbir şey bilmiyormuş gibi davrandım. Emre'ye gülümsedim. Mükemmel eş rolünü oynadım. O, her şeyin yolunda olduğunu sanıyordu. Fakat bilmiyordu ki, her anı onun için bir oyundu artık. Aldatmanın tüm kanıtlarını topladım. Mesajların ekran görüntülerini, rezervasyon kayıtlarını ve hatta resepsiyonistin, onun yedi yüz iki numaralı odada kaldığını doğrulayan konuşmasını kaydettim. Tüm bunları bir araya getirdiğimde, ihaneti tüm arkadaşlarımızın ve ailesinin önünde ortaya çıkardım. Kendini savunmaya çalıştı. Ama kanıtlar inkar edilemezdi. O gün Emre, sadece eşini değil, itibarını da kaybetti. Onsuz yeni bir başlangıç. Bugün geriye dönüp baktığımda, o otel odasının çok uzun süre gözlerimi kapattığım bir gerçeği sakladığını görüyorum. Ama artık özgürüm. Eğer siz de böyle bir şey yaşadıysanız, bilin ki yalnız değilsiniz. Gerçek aşk, asla bir otel odasında saklanmak zorunda kalmaz.